AK Parti 8. Büyük Olağan Kongre süreciyle eş zamanlı Türkiye buluşmalarını başlattı. Bu doğrultuda bakanlar, milletvekilleri, genel başkan yardımcılarıyla parti yetkilileri Türkiye'yi karış karış dolaşıyor. Türkiye buluşmaları kapsamında partililer emeklilerle, gençlerle, kadınlarla, çiftçilerle, sivil toplumla, toplumun bütün kesimlerine temas ederek Eylül ayında çok yoğun bir saha çalışması yapacak. İllerin fotoğrafının çekilmesinin hedeflendiği Türkiye buluşmaları kapsamında Isparta 2 haftada 2 bakan, bir genel başkan yardımcısını konuk etti. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır ve AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz Isparta'ya geldi. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Isparta'daki askeri birlikleri denetlerken, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Kacır ise fabrika açılışına katıldı, iş dünyasıyla bir araya gelerek sorunlarını ve taleplerini dinleme imkanı buldu. Türkiye buluşmaları kapsamında Ticaret Bakanı Ömer Bolat Isparta'ya geliyor. 17 Eylül Salı günü ilimizde olması beklenen Ticaret Bakanı Bolat'ın özellikle Isparta elmasının ihracatıyla ilgili talepleri dinlemesi bekleniyor. Valilikle belediyeyi de ziyaret edecek olan Ticaret Bakanı Ömer Bolat'ın Isparta'nın ihracatta yaşadığı sorunlarla ilgili bilgi alacağı öğrenildi.